Pekala, çok salavat getirdik Hoca Efendi, anladık. Ne olur, ne faydası var? Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Evlen nâsi bi yevmel kıyâme ekserum aleyye salaten. Kıyamet günü bana insanların en yakını, bana en çok salavat getirenlerdir diyor. Evet. Yani kıyamet günü Peygamber Efendimiz'e yakın olmak ne kadar önemli. Yani dünyada bile bazı videolar görüyorsunuz mesela. Bürokrasiyle, bakanlarla veya cumhurbaşkanıyla adam aynı kareye girebilmek için, orada o karede, o fotoda olabilmek için nasıl mücadele veriyor? Aralardan giriyor, o da illa orada çıkacak yani. Niye? Şimdi çünkü tabii önemli bir şahsiyetle aynı karede olduğu zaman itibarı artacak. He? Kendince bir takım ikballer, istikballer devşirebilecek. Bilemiyorum artık yani. Dünyada bile böyleyse ya ahirette? He? Yani ahirette kıyamet gününün efendim padişahı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, şefaat uzman makamının sahibi sallallahu aleyhi ve sellem, makam Mahmud'un sahibi sallallahu aleyhi ve sellem. Ona yakın olmak ne demek ya? Ona yakın olmak demek Allah'a yakın olmak demek. Ona yakın olmak demek cennete yakın olmak, cehennemden uzak olmak demektir. Böyle bir durum söz konusu. Ha demek ki ona yakın olmak için ne yapmak lazım? Salavat getireceksin. Yani senin belki efendim sana selam bile vermiyor olabilirler dünyada. Makamın yok, mevkin yok. He, hesap cüzdanların kabarık değil. Kasan kesen dolu değil. Ama salavatın çok, ama ibadetin çok, ama takvan çok. He? Ahirette büyük adamsın. Görüyor musun? Onun için bunlar hep elimizde. Ahirette neler olacak, neler bitecek? Hepsi seninle alakalı meseleler senin bu dünyada yaptıklarına göre orada şekillenecek. Onun için güzel adam olmamız lazım. O öyle demiş, bu böyle yapmış, şu şöyle gitmiş. Ne yapalım? Ne yapalım? Hepimiz mesulüz. Herkes o kitaptan, Allah'ın kitabından mesul. Herkes o Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in yolundan gitmeye mecbur. Ha, o yol cennete çıkar. Onun için işte bu aylar, bu gibi efendim geceler bizim için ibret olmalı, ders olmalı, dönüm noktası olmalı. Bizim için yanlışlarımız varsa, eksiklerimiz varsa bir milat olmalı ve ona göre ahiretimizde bu dünyadan tanzim etmeli. İşte salavattan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu salavat hakikaten çok önemli. Bakın ne kadar önemli Hoca Efendi. Ha, onu lafla tabii anlatabilecek değiliz ama bakın şu ayet-i kerimeden bile meseleyi anlayabilirsiniz yani. Mevla Kur'an-ı Kerim'de pek çok emirler veriyor. Mesela namazı emrediyor. Akimus salah ve atuz zekah. Namazınızı ikame edin, zekatı verin. Emrediyor Mevla. Direkt.
Mevla Teala salavat getirmeyi de emrediyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, sallu aleyh, salat edin diyor. Ama ondan önce ne diyor? He? Muhakkak Allah ve melekleri Nebi'ye salat ediyorlar diyor. Ey iman edenler siz de salat edin diyor. Görüyor musun bak? Yani diğer emirleri Mevla direkt beyan ederken salavat emrini nasıl beyan ediyor? Hoca Efendi öyle bir ayet var mı? Elbette var. Ahzab suresi 56. ayet-i kerimede Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretlerine buyurdu Estağfirullah. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. İnnallâhe muhakkak Allah ve melâiketehu ve melekler yusallûne alen nebi, Nebiye salat ediyorlar. Tabi Mevla'nın salat etmesi, rahmet etmesi. Meleklerin salat etmesi, istiğfar etmesi. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler sallu aleyh, siz de salat edin. Peki bizim salat etmemiz nasıl? Birçok salatu selam sigası var. Her türlü edebilirsin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammed dersin. Ama efendi babamızdan beri gelen, efendi hazretlerimizden beri gelen, sabah namazlarından sonra ve yatsı namazlarından sonra getirdiğim salatu selam var. Madem bu ayeti okuduk, madem salavattan bahsediyoruz, öyleyse bu sigayla bir salavat getirelim mi? Ben buradan söyleyeyim, siz oradan ekran başındaki kardeşlerimizle şöyle bilenler mırıldanır. Evet, zaten ayette neyi emrediyor? Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullar, sallu aleyh, salat edin. Ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli dâin ve devâin ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesîrâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli dâin ve devâin ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesîrâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala آل seyyidina Muhammed bi'adedi kulli dâin ve devâin ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesîran kesîrâ. Ve salli ve sellim ve barik ala cemi'il enbiyâi vel murselîn ve ali kullin ecma'in velhamdülillahi rabbil âlemin. Ala a'zamil âlemîne seyyidina Muhammedin salavat. Salli ala seyyidina Muhammed. Ala a'zamil âlemîne seyyidina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ala ekmelil âlemîne seyyidina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri getirdiğimiz salavat-ı şerifelerin faziletine bizleri nail eylesin. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan bizleri ayırmasın. Amin.